Bu arada bunun yolu özel bir yol. Şöyle yapalım. Çok özel bir yolu özel olmayan bir yol haline getirip şöyle amelece birleştirelim. Elektrik istiyor. Şuraya bir trafo atarsam elektriğini alır. Yani uzay gemisi modülü üreteceğiz ama daha ona çok var gibi hissettim şu an. <coughs> Yüksek teknolojide falan mı çıkıyor? Bilemedim. Çözeriz zamanla. Kargo teleferiği de ilginç. Kargo teleferiğini de kullanabiliriz. Neyse. Burada oksijen problemi yaşıyoruz. Mayday, mayday. İnsanlar boğuluyor. Ama niye? Habitat düşürüldü mü? Aa, oksijen bitiyor. Ölüyorlar lan. elli dört üretiyorum ama ben oksijen. Neden oksijen düşüyor? Bir saniye. Şuraya bir ufak değişiklik yapmak istiyorum. Hemen oksijen cozurtalım şuraya. Hava işleyici. Hı. Hadi be, bir tane daha sığsaydı. Sığdı. Bu neden düşüyor? Niye oksijeniniz sıfır sizin? Bir dakika, durduralım oyunu. Kesin oradan hortum falan geçirmedim ben ha. Bakayım. Yo, hortumu da bağlı. Hortumları birbirine bağlamamışım. Bunların uçları birbirine bağlı olmazsa mantıklı olmaz. Şimdi düzeldi bence konu. Bakıyoruz. Düzelmiş olmalı. Aa, sıfır dedi. Sıfır oksijen var içeride. Vallahi ölüyorlar. Dur dur. Nasıl sıfır oksijen var aga? Sana bir sürü ben oksijen üreten adam bağladım ya. Tamam. Tamam. Bunu da çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz biliyor musun? Yani ben bilmiyorum biliyorsan. Tank yapacağım. Oksijen tankı. Bir tane de su tankı yapacağım. Oksijen tankı, su tankı, evet. Şu oksijen borusunu tanka bağlayacağım. Su borusunu da zaten bağlamışım. E tamam. Şimdi ne olacak bakalım. Sıfır oksijen var. yetmiş üretiyoruz. yetmiş sekiz mi harcıyoruz? Yok.
Evet, oksijende biraz problem var gibi. Peki. Ama ben burada bir sürü oksijen üretiyorum ya. Buradaki oksijeni biz bağlamadık hattımıza. Bağlayalım. Sorunu çözelim. Çözüldü şu an. Şimdi çözdüm davayı. Bu toplamını gösteriyor. Biz o hattı buraya bağlamadığımız için buradaki oksijen yetmiyor gözüküyor. Bak fullendi neredeyse, tepelendi. Nüfusumuz artar. beş yüz bir şu an. Habitat yükseltildi yazılarını görmeye başladık. beş yüz dört oldu. beş yüz beş. Artıyor. Trafik çok kötü durumda. yüzde elliye düştü trafik. Trafik nerede kilit acaba? Bakalım. Burada birazcık problem. Birazcık, çok değil. Buradaki problemi nasıl çözeriz? Petrolün tamamını boruyla taşırsak birçok kamyon trafikten çekilmiş olur. Sanki. Onun haricinde de çok bir seçenek yok. Petrol o tarafa yetmiyor bile. Hmm. Yolları upgrade etmemi istiyor aslında özet olarak da. Etmişken şöyle süper otobana falan geçmek lazım. Ortadan upgrade'e girmek istemiyorum. Altı şeritli yol. Tren. Peki bilimsel araştırmaları bir iptal etsek? Ettik mi? Şöyle edelim. Yollara bir abanalım. Treni boş ver. Altı şeritli yol, süper otoban. Altı şeritli yol, otoyol, süper otoban. Evet. Şimdi oldu. Birazdan yollarımızın upgrade'i gelir. Oradan yardırırız. Burada bir problem var. Burada trafik fazla sıkışıyor. Madem sıkışıyorsunuz, alın sıkışmayın. <laughs> Yok, öyle bir şey yapmayacağım. Yani yaptım da düzelteceğim yani onu. Şöyle bir şey yapacağım. Bakalım. Ee, şunu kapat, şunu kapat.
Hı. Şimdi. Şimdi. Artık sıkışmayacaklar trafikte diye düşünüyorum. İnşallah doğru düşünüyorumdur. Bakalım. Birazdan anlayacağız. Buradaki trafik yoğunlaştığında. Çünkü tek yön oldu. Buradan hem sağa hem sola gitme gibi bir dertleri yok. Hmm, burada dönerken yine sıkışıyorlar. Bu buradan çünkü onların önünü kesip de geçiyor. O zaman e, nasıl yapacağız lan onu? Böyle dönüp alttan girip üstten şuraya bağlanması lazım. Bildiğin kavşak yapıyorum ben şu an. Kavşak haricinde bir yöntem yok. Ama kavşak nasıl yapılıyor onu da bilmediğim için. R ve F. Hmm. Üstten mi gitsin? Hadi üstten gitsin. Şimdi buradan gelen böyle gelecek. Böyle geçecek karşıya. Sonra böyle yola bağlanacak. Bakalım. Saçma görünmesine rağmen işe yaradı. Evet. O zaman buradan gelen de aynı şekilde. Buradan gelen şöyle yükselecek. Dur lan. Buradan gelen şöyle yükselecek. Sonra buraya geçecek. Sonra alçalıp buraya bağlanacak. Buradan gelene de aynısını yaptık mı trafik derdimiz kalmaz burada sanırım. Sonra bu yol uzun oldu diye biz bunu kullanmayacağız demezler inşallah. Bakalım. <laughs> Bu nasıl yol lan? <laughs> Aa, saçmalamışız. Şöyle yapasın. Hı, tamam. Bak trafiği çözdük abi. yüzde doksan dokuz oldu. Mis. Trafik dediğim böyle çözülür. Bunun ne eksik? Plastik. Yani petrol. Petrol geliyor yolda. Rahat olun.
Beton yol. E biz yol araştırmasını yapmıştık hani. Altı şeritli yol araştırması tamam. Niye altı şeritli yol gibi bir şey çıkmadı bize? Şu mu altı şeritli yol? Evet buymuş lan. Bilemedim. Bir sonraki araştırmamız için ne lazım? Bakıyorum. Şu binadan lazım. Bina az kalmış buraya. Şöyle iki, üç, dört yaparsak daha iyi olur. Nüfusumuzda problem var. Evet, bayağı problem var. <laughs> Şu an bayağı problem olduğunu gördüm. Niye? Çünkü petrol problemi var. Ve elektriğimiz azalıyor. Ne oluyor lan? Hepsi bir anda geldi. Elektrik azalıyor, azalıyor. Bu. Niye sekiz yüze düştü bu elektrik şimdi? Deposunda var. E, elektrik de üretiyor. Şu ikisi zaten beş yüz üretiyor. Bizim rüzgar panellerine ne oldu o zaman? Bunlar üretmiyor mu bunlar? yirmi üretiyor. İlginç. Tamam. O zaman burayı çözelim. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi metan gazını bağlayalım. Bağladık. Buraya bir trafo atalım. Hatta şunu yıkabiliriz. Evet. Buraya bir trafo atarız. Olay çözülür. Bunun kaynağı yokmuş. Yıkalım. Buraya bir fabrika daha atalım. Al sana bin. Hatta al sana daha fazlaya çıkamıyoruz. Niye lan? Ha çıktı tamam. bin iki yüz oldu. Depomuzda gazımız da var. Yeter.
Burada yeterli gaz yokmuş. Gelsin abi gaz oradan. Gönderdik işte. Şu petrol dağıtım işini çözmek istiyorum ya. Petrol şu an ciddi problem yaratıyor. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şunu da bağlasak. Bunu bağlasak. Bunu bağlasak. Bir tane ana hat yapalım önce. Hı. Şimdi şuradan bir tane çekelim. Petrolü kim istiyordu? Şu maviler istiyor. Tamam. Tüm mavilere petrol dayayalım. Şu şekil. Dayadık. Petrol derdi kalmadı. Hadi bakayım. Ama bunlara boru bağlayınca tüm kamyonlar duruyor sanırım. Hiç kamyon gitmiyor. Öbür tarafta petrol isteyen yerlere de gitmiyor. Bak bu büyük sıkıntı yani. O zaman ben petrolü oraya kadar çekmek zorundayım, bizim sanayiye kadar. Şöyle yamuk çekeyim petrolü ya, sıkıntı olmaz. Kim istiyor petrol şimdi burada? Bilemedim şu an. Bakalım başka petrol isteyen var mı? Şunlar istiyordu üçü. Bunlara bağladık. Petrol derdi olan varsa söylesin. Su derdi olanları da çözdük. Petrolü çözdük. Daha ne olsun abi? Trafiğin büyük kısmını boru hatlarına verdik. Şimdi buraya gaz istiyor. E, gazı da buraya çekelim o zaman. Madem başladık bir şeye. Kaç çelik gidiyor lan? Bayağı çelik gidiyor. Tamam, şöyle getirdik. Bunu getirince oyun donuyor yani, o derece bir işlem yapıyor arkada herhalde. Şu an dondu oyun. Demin de dondu. Oyunun bu konuda bazıları var sanırım. Düzeliyor sonradan Allah'tan. Bak, boru yapınca donuyor her seferinde. Boruya bug'ı var oyunun. Boru bug.
Hem oyun boru çek diyor. İkinci oyun donuyor olması biraz tuhaf olmuş bak. Bana sinir şu an. Şunu da ortadan çekeyim de bir hat daha çekmek zorunda kalmayayım. Hı. Tamam. Gazı da verdik. Verdik gazı. Hadi bakayım. Süper otoyollar. Yüksek hızlı ray. Çok yüksek hızlı ray. Süper otoyollar yeter bize sanırım. Bir şey açılmış. Otoban. Autobahn. Bunun farkı ne acaba? Muhtemelen burada araçlar daha hızlı gidiyor. Ama şu an trafiklerde olmadığı için çok da hızlı gitmelerine gerek yok. Şuraya bir otoban denemesi yapabiliriz. Madem banıyoruz. Şöyle ciddi kallavi bir otoban yapalım da bir görelim etkilerini. Ne oldu lan? Bu buraya bağlanmadı sanki. Evet. Şöyle yıkalım. Buradan sonra amele yoluna geri dönsünler. Hı. Geçici otoban. Bakın bakayım banabiliyor musunuz motorunuza? Şimdi buradan ışınlanmasınlar bir de tak diye. Hmm, bayağı hızlanıyorlar ha. Otoban bayağı hızlandırıyormuş işi. Tabi de bunun bir hızlısı daha var. Süper otoban. Şu an o açılıyor. O açılınca her şey daha güzel olacak. Ne hızla üretiyoruz? Var mı problem? Yok. Depoları dolu. <clears throat> İyi. Hatta bundan iki tane daha falan yapabilirim gibi duruyor. iki üç tane diyelim. Al yaptık. Boru, boruya da gerek kalmadı. Direkt bağlandı. Güzel. Vatandaşlar ne durumda? Yükselmiyorlar hiç. Mesela ev aleti yokmuş. Nasıl yok ev aleti? Biz hiç bakmadık eksiklere. Motorda feci eksik var. Yeşilde feci eksik var. Elmada var. Ama ev aletinde varmış gibi durmuyor. Yapalım ev aleti bari. Al bir, iki, üç tane yaptık. üç tane ev aleti.
Muhtemelen şimdi çipimiz yetmeyecek bizim. Yetiyor hala, ilginç. Motor yetmiyor. Tam motordan bir iki tane daha kuralım. Al hadi. Elektrik. Ya bizim elektrik niye sürekli düşüyor? Bak şu an çok sinirlendim ha. Bir dakika. iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin. Zaten bin burası üretiyor ya. bin burası üretiyorsa. Biz bir şey eksik mi yaptık ya? Bir dakika. bin megawatt diyor. iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin. E doğru. bin. Bunlar kaç üretiyor? yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane de bundan var. iki kere iki, dört. dört yüz watt da bunlar üretiyor olmalı. Ama nüfusumuz az olduğu için muhtemelen verimliliği düşüyor bunların. Nüfusun doğrudan çarpan etkisi var. Mantıklı. Şimdi oldu, bana bunlarla gelin. Peki nüfus niye düşüyor? dört yüz doksan altıya kadar düştü. Bakalım. Ev aleti yok. Park yok. Ev aleti yok. Park yok. Size kocaman bir park yapalım. Al en büyüğünden. En büyüğü bu muymuş? Bu ne lan şeye kadar? Bir şeye kadar işte. Şundan koyduğum zaman şöyle tüm evlere yetiyor gibi ya. Dur bakalım. Şu direkleri birbirinden uzaklaştıralım şöyle. Buraya bir park atalım. Alın size park. Paraya kıydık. Nüfusumuz dört yüz doksan yedi. Şehrimiz üçüncü seviyeye ulaştı dedi. Allah razı olsun nihayet ya. Var mı eksik gedik? Ha, bunda hiç ev aleti yok. Sıfır. Nasıl olabilir ya? Depomuzda da hiç yok gerçi de.
bin iki yüze çıktı elektrik beş yüz olunca nüfus. Evet. O apartmanlar geldi. Hadi bakayım. Ama nüfusumuz artmadı. Ev kapasitemiz artıyor. altı yüz elli altı oldu ev kapasitemiz. Nüfusumuz da artar yavaş yavaş. Bir sanayileştik, bir bir şeyler oldu böyle park atınca. Park bu kadar etkiliyor muymuş ya? Nüfus beş yüz on bir hızla gidiyor. Peki bunlar ne istiyor apartmanlar? İyi öğün, ev robotu ve eğlence. Eğlence. Eğlence ne lan? O zaman yemek değil. Sana bir et laboratuvarı atayım ben. Ee, bir tane de yemek fabrikası atayım. Değil mi? Yani. İyi öğün olsun onlar. Ev robotu ve eğlence. Ev robotu kısmını çözemedik. Eğlence kısmını da çözemedik. Eğlence. Evet, stadyum falan yapacağız, anladım. Onu da açacağız. Peki. Ev robotu da muhtemelen endüstriden şuradan falan açılacak. Peki. Ee, araştırmamız niye ilerleyemiyor bizim? Motorsuzluktan. Niye motorsuzuz? Bunlar neymiş? Bunlar bir şeyler gidiyor ama. Beyaz eşya teslimatı yapıyorlar. Buraya kamyonlarla teslimat gerçekleşiyormuş. Peki. Çünkü alanın dışına kurduk diye düşünüyorum. Evet, şunlar ve şunlar alanın dışında kaldığı için kamyonla teslimat yapıyor. Bunları alanın içine almamız lazım. Şöyle yapmamız lazım yani. Oldu. Bir dakika ya, senin niye oksijenin yok? Bulursun oksijen ya, ben sana güveniyorum. Sizin niye petrolünüz yok? Şu dördünün petrolü yok.
Şuradan şöyle çektiğim zaman hepsinin petrolü olacaktır. Evet. Senin hala mı yok? Lan boru çektik dibine kadar. Al şuradan hadi. Hı. Şimdi oldu. Otoban işleri bayağı hızlandırdı ama yani. Bazı yolları zamanında direkt otoban yapabilseydik trafik derdimiz hiç olmazmış gibi. Buraya hiç motor gelmiyor. O zaman süper otoyolu mecbur durduracağım. Yeraltı suyu işaretleyelim. Eşsiz heykeller. Partikül filtresini boş ver. Sarıları zorlayamıyoruz şu an. Şu yeşil araştırmaları bitirelim abi o zaman. Aynen. Yeşil araştırmaları bitirmeye bastık. Var mı bunlarda problem? Maviler full. Yeşillerin bir derdi yok. Yeşiller hızlıca üretiyor. Maviler hızlıca üretiyor. Sarılarda biraz sıkıntı var. Sarıların motoru yokmuş. Motoru bozukmuş sarıların. Evlerimiz bir level daha mı atladı? Evler ilginç gözüküyor. Nüfusumuz yedi yüz doksan altı oldu bu arada. Kapasitemiz, gerçek nüfusumuz yedi yüz altmış. İnsanların isteğini bayağı karşıladık.